Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İsrail, Katar'la savaştan sonra hesaplaşacağız. İsrail Dışişleri Bakanlığı'ndan bir yetkili, İsrail'in şimdilik çatışma arabulucusu Katar'la farklılıklarını bir kenara bıraktığını, ancak Gazze'deki savaş sona erdikten sonra hesaplaşacağını söyledi. İsrail Dışişleri Bakanlığı'nın stratejik işlerden sorumlu Genel Müdür Yardımcısı Joshua Zarka, İsrail Ordusu Radyosu'na verdiği bir röportajda Katar'ın Hamas'ın faaliyetlerine ev sahipliği yapma ve meşrulaştırma ile ilgili her konuda oynadığı rolle ilgili hesaplaşacağız dedi. Katar, A B D ve Mısır, Gazze'de ateşkesin sağlanması, uzatılması ve esir değişiminin sağlanması için son günlerde yoğun müzakerelere girişti. Körfez ülkesi aynı zamanda siyasi bir kuruluş olduğunu ve barış için kullanılabildiği sürece açık kalacağını söylediği bir Hamas ofisine de ev sahipliği yapıyor. Salı günü C I A ve İsrail'in Mossad başkanları İsrail ile Hamas arasındaki ateşkesin uzatılması konusunu görüşmek üzere Katar, Katar Başkanı ile bir araya gelmişti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.